Bugün de çok işim var ama neyse. İmdat! Ha, ne oluyor ya? Kapatayım şu kapıyı hemen. Oh be, sonunda kurtulduk. Değil mi Fluttershy? Evet ama senin yüzünden Rainbow Dash kendini feda etmek zorunda kaldı. Hepsi senin yüzünden. Bunların hepsi senin planında. Hiç de bir kere benim değil, senin de. Eğer Rainbow Dash'e yaramaz demeseydin böyle olmazdı. Ben Rainbow Dash'e falan yaramaz yaramaz demedim. Sensin yaramaz yani. Canım temiz. Canım temiz. Ya etme. Sana güçlü Trixie gücü yapayım mı? Yapamazsın. Ezik, ezik. Hmm. Durun durun, ne oluyor ya? Bu Fluttershy ben anlatayım mı? Şimdi ilk olarak bütün gerçek Twilight, Twilight durduk yere şey, bir zombi olmuş. Biz de kaçarken Pinkie Pie'yi ısırdılar. Sonra bu dünyaya geldik. Trixie Rainbow Dash'i attı zombilerin önüne. Beni de öyle. Ama fakat Rainbow Dash beni onların senin olduğu yere atarak beni kurtardı. Kendisini yani benim için feda etti. O bir kahraman. Hmm. Trixie, sen niye böyle yapıyorsun ama? Siz arkadaş değil misiniz? Ben artık onunla arkadaş değilim. Hatta onun ona söyleyecek bir lafım bile kalmadı. Ay ben senin sanki seninle konuşmaya bayılıyorum. Allah'ım ya Rabbim ya. Tamam tamam, kavga etmeyi kesin. Benim bir tane kitabım olacak. İşte bu kitabı okumalıyız. Her şeyi bu kitap sayesinde bileceğiz. Hadi okumaya başlasın herkes. Tamam, o zaman zombi büyüsü için kütüphaneye gitmemiz gerekiyor. Ama bizim özel başka bir kütüphanemiz daha var. Neredeymiş peki? Oraya sizi götüreceğim. Beni takip edin. Aha, kapıyı kırmak üzereler. Allah. Bizi yeme. Lütfen Spike. Lütfen Trixie'yi ye. Ay. Kaç kaç kaç. Çabuk ışınlanıyoruz. Hadi Trixie. Tamam mı, benim şapkam varken çıkaracağımı da bilmiyorum artık. O zaman kendi çaresini kendin bul. Biz ışınlanıyoruz. Of ya. Hemen şöyle. Şöyle. Hı, hı, hı. Devam edecek.
Şimdi bir büyü yapacağım, tamam mı? Tamam. Tüm zombileri yok edecek. Sen ne zaman kitap aramayı bırakacaksın acaba? Bir tane Twilight. Bizim zamanımızdaki Twilight en azından liderdi. Sen niye bu kadar kitap okuyor, kitap okuyorsun? Olurum ben. Olurum. Tamam. Tam da az önce şey benim elime yapıştı. Sen beni seviyor musun? Sen beni sinir ettiğin için maalesef hayır. Ya. Hiç sevme zaten. Hep böyle yapıyorsun. Ne oluyor? Zombi salgını var Spike da onun çaresi neymiş diye bakıyor. Ne olabilir ya? Ne olabilir? Biraz yardım edin ya. Ama biz bilmiyoruz ki. Guk, guk, guk. Ha? Allahu Ekber. Bunlar nereden geldi? Rainbow Dash?
Olamaz.
Olamaz. Learning is so fun. Aa, ay. Ya. Aa, olamaz.